Ben yaptım. Ben öldürdüm Cengiz'i. Ama Nazlı ben yaptım dedi. Suçu üstlendi. Ve işler karıştı. Efendim? Anladım. Ne zaman tutuklanmış? Tamam. Sağ olun. Teşekkür ederim. Aliye'nin kardeşi.
Anlattıklarınız için teşekkür ederim. Şimdi savcı beyin yanına çıkıyorum. Dün konuştuğumuz gibi.
Haberi var mı?
Hayır, yok.
Tamam. Size de kolay gelsin. Ben de Ali ile görüşeceğim. Kardeşiyle ilgili.
Size de kolay gelsin.
Terslik yapıştı mı gitmez. Ama bir tek sen değilsin. Benim de öyle.
Bir böyle ya dönen bir şey var üstümde. Özgür'ün de. Çizgi film gibi. Böyle bir tane kapkara bulut. Şimşekli memşekli. Ya başımı kaldırıyorum tepemde. İşte o asabımı bozuyor. Çakıp duruyor.
Anlatsam şaşarsın. Seninki solda sıfır kalır.
Ha, sen öyle san. Almanya'da büyüdün mü sen? Yok. Annem babam vardı değil mi? Ya benim yok.
En kötüsünü kendininki sanıyorsun. Öyle değil.
Aliye Yalçın.
Ulan Aliye Yalçın kadar taş düşsün kafana.
Handan Hanım seni görmek istiyor.
Şey Özgür'den haber mi var?
Bilmiyorum, yürü.
Ha, bilmiyorum yürü. Bak ne güzel hepiniz bir şey ezberlemişsiniz. Bilmiyorum yürü.
Gir.
Merhabalar.
Merhaba.
Bir süreliğine izne ayrılmanız gerekiyor savcı bey.
Mahkemeye başvuracağım. Böyle bir şeye hakkınız yok.
Yargıya gidebilirsiniz tabii ama önermem.
Tehdit eder gibi konuşuyorsunuz Yılmaz Bey.
Tehdit değil savcı bey. Soruşturmanın açık ve sağlıklı ilerleyebilmesi için böylesi en iyisi. Bunu siz de istersiniz, öyle değil mi? İyi günler.
Ne oldu, bir haber mi var? Gel oturalım şöyle. Gel. Ya ne oldu dedim. Bir seferde söyle. Özgür değil mi? Ah, ne oldu? Kötüledi mi? Şey, fena mı olmuş? Ne oldu? Rica etmiştim durumunu haber versinler diye. Emniyetten aradılar. Evet. E, ne olmuş? Şey, çıkmış, geçmiş hepsi değil mi? Geçmiş. Tutuklanmış Aliye. Ama, ya ama... E, nereye götürmüşler onu? Ya ne yapar içeride o? O yapamaz ki. Yani nasıl bakar kendine? Ya bitti Özgür, bitti. Ya Handan bak. Beni ona götür. Özgür'ün yanına gideyim ben. Gideyim ona. Bu dediğin şimdilik olmaz Ali. Yani imkansız. Belki ileride. Özel izinle.
Yapamaz ki içeride o, yapamaz, yapamaz ki. Yapamaz ki içeride, yapamaz, olmaz. Olmaz, Özgür yapamaz içeride, yapamaz. Aliye yapma, yapma. Yapamaz içeride, anlıyor musun? Yapamaz, Özgür yapamaz içeride. Yapamaz içeride o, yapamaz, anlıyor musun? Yapamaz. İğne istemem. Bak, kafamı bir ton yapıyor ve hiçbir şey geçmiyor.
İğne yapmayacağım ki Aliye.
Ya geçen sefer kötü oldum.
Geçen sefer Handan'a saldırmıştın. Bizi zor durumda bırakıyorsun. Yapma böyle.
Aliye bak, Özgür'ün peşini bırakmayacağım. Eğer haksızlığa uğradıysa açığa çıkar. Hep öyle diyorsun, hep öyle diyorsun. Hiçbir şey olmuyor.
Yakup. Yakup. Yakup.
Usta ben nereye bırakayım?
Şöyle bırakabilirsin.
Yakup. Yakup. Ne oldu? Para bulabildin mi?
Yok.
Ee, niye çağırdın beni?
Şey, ben artık sana yardım edemem diyecektim.
Bunu söylemek için mi çağırdın beni?
Filiz yanlış anlama. Biliyorlar. Yani biliyor.
Kim biliyor? Neyi biliyor Yakup?
Yani...
Ne biliyor?
Hadi işine git sen.
Ama...
Hadi git.
Peki tamam.
Kapa pencereyi.
Ee, ben e, aslında... E,
Kapa pencereyi.